Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Turuncu bir slime yapacağız. Hemen göstereyim tutkalımı. Böyle bu renkte borakslı suyumuz var. Ve tıraş köpüğümüz var.
Bu arada arkadaşlar ben yeni geldim. Ama yani
Neyse yapmaya başlayalım. Geveze yapmayalım.
şu an Sevde'nin arkadaşı olarak geldim ya.
Döküyorum arkadaşlar tutkalımı. Aynı miktarda döküyorum.
Sen yarısını dökeceksin, ben yarısını dökeceğim.
Ama hepsi bitmesin. Bak bu kadar dökmene zaten gerek var. Çünkü tıraş köpüğü dökünce daha büyük olacak. Anladın mı? Bak sadece şu etrafını kapatsın. Dökeyim mi ben? Tamam, değil mi?
Aynen.
Dur. Tamam. Az kaldı. Neyse. Hemen karıştıralım. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Karıştırdıktan sonra tekrardan açacağım. Arkadaşlar biz karıştırdık şimdi.
Evet. Biraz daha şey tutkal koydu.
Aynen. Şimdi tıraş köpüğü koyacağız.
Ben kendi tıraş köpüğümü
Evet.
onu kendim yapabilirim.
Evet, ben koyuyorum tıraş köpüğünü.
Tıraş köpüğünü beyaz oldu. Nasıl karıştıracağız sen onu?
Ben yaparım. Birazcık daha dökeceğim çünkü. Ama çok az döktüm. Tamam. Tamam mı? Tamam mı? Evet, karıştırıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Biraz daha dökelim. Bembeyaz oldu. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Oh, çok güzel kokuyor.
Aynen. Tıraş köpüğü çok güzel.
Evet. Arkadaşlar kamerayı durduruyorum. Evet arkadaşlar biz karıştırdık.
Evet arkadaşlar. Evet.
Boraks sularımızı koyacağız.
Evet.
Borakstan ekleyelim. Çünkü çok az eklemiştim aceleden dolayı.
Bu arada arkadaşlar çok turuncumsu renk almadı.
Evet. Ama çok güzel oldu.
Ben zaten çok turuncu bir renk istemiyorum arkadaşlar.
Ama çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet, şöyle. Şu an videoda arkadaşlar beyaz gözüküyor ama gerçekten de beyaz değil.
Pembiş turuncu gibi oldu. Aynen.
Yani yemin ederiz ki beyaz değil şu an.
Bir şey diyeceğim. O mavi... Ay şuradan peçete verir misin? Boraks suyu döktüm de.
Hadi.
Veremiyorum.
Hadi.
Almaya çalıştım.
Alamıyoruz cidden. Evet, aldım.
Al.
Koyalım. Şimdi boraks sularımızı katmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben başladım bile. Al sen de.
Şuraya koy.
Aynen, ikimiz de katalım. Evet, oluyor arkadaşlar gerçekten de.
Ya olacak zaten. İyi misin?
Evet arkadaşlar, kamerayı durduruyorum. Evet arkadaşlar, biz slime'larımızı yaptık.
Evet. Biraz beklettik arkadaşlar. Çünkü bekletince çok güzel oluyor.
Evet. Biraz geri git, ben de görüneyim.
Görünüyor.
Heh. Evet, şimdi açacağız, göstereceğiz.
Ayağını.
Böyle kaba koydum ben. Şöyle. Ben de açayım. Ay. Çok güzel.
Arkadaşlar
Ben koyuyorum.
hemen. Evet.
Oo, benim çok güzel olmuş. Arkadaşlar ben bak kaç oldu.
Gördüğünüz şekilde.
Hemen kapatmamız lazım.
Gördüğünüz şekilde. Şimdi değil.
Arkadaşlar abone ol.
Şimdi değil. Biraz daha geçsin. Ha, tamam.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Size çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay. Like atmayı, abone olmayı ve beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, pardon, yorum yapmayı unutmayınız.
Onu.
Bay bay.
Bye bye.